Arkadaşlar bugün dörde pizza patlatıyorum.
Ne, pinyata mı patlatıyorsun? Vay canına. Arkadaşlar Allah, bu davulcu daha çok. <laughs> Acaba Doruk pinyatasının içinden neler çıkacak? Çok heyecanlıyım. Ama Doruk daha çok davul çalıyor sanki patlatmaktan ziyade. Bay efendim, siz davulcu musunuz?
Hayır.
Hey, ne yapıyorsunuz? Ramazan davulcusu musunuz? Şunu patlatın da sürpriz kazanalım ya. Allah.
Arkadaşlar şu pinyatayı patlatayım, içindeki sürprizi kazanayım.
Ne?
Kazandım.
Sürpriz mi? Çok heyecanlandım. Bana da var mı ya?
Var tabii. Bu pinyata çok zor. Ben şimdi babam çağır. Baba!
Efendim oğlum.
Şunu yapmama yardım eder misin?
Tabii ki babacığım.
Hadi ya, şunu patlatın. Sürprizler için sabırsızlanıyorum.
Hadi bakalım babacığım, şöyle pinyatana şöyle şuradan vur bakalım. Bir iki tane patlatma mı?
Allah.
Baba yardım et.
Yardım edeyim mi babacığım? Hemen ediyorum babacığım. Dur bakalım. Çok mu sert babacığım bu ya?
Evet, baba oğul.
Bir bakalım. Bak şuradan babacığım hafiften patladı. Şöyle şöyle yapabilirsin oradan.
Oo, bakalım açabilecek mi? Açtı. <gasps> Patlattı. Bakalım içindeki sürprizleri kurtarabilecek mi?
Şuradan da patlatayım.
Oo, bunun içinden hazine çıkacak bence.
Hemen şuradan sonrası hem de yırtabilirim. O sürprizim açılacak.
<gasps> Bakalım neler dökülecek. Çok heyecanlıyım.
Şöyle hemen dökeyim.
Arkadaşlar bu bir sürpriz yapıyor.
<gasps> Neler çıktı ya?
Arkadaşlar bu pinyatayı patlatıp hepsini pinyatamdan kazandı.
Vay canına. Harikasın Doruk. Bu senin doğum günü pinyatan mıydı? Kaç yaşına girdin?
4.
İyi ki doğdun Doruk.